Neden? Neden hep kadınlar katlediliyor? Neden hep kadınlar? Bakın şunu söyleyeyim. Beş yıldan beridir Gülistan Doku'nun cesedi de bulunamıyor. Bulunamıyor. Bir kadının cesedini bulamıyor musunuz? Kimler tarafından katledildi? Rojin kimler tarafından katledildi? Hepimiz babayız. Hepimiz evlat sahibiyiz. Bir empati kurabiliyor musunuz? Rojin'in babasının yerine geçebiliyor musunuz? Ya da Gülistan Doku'nun annesinin yerine geçebiliyor musunuz? Cesedini bulamıyorlar. Rojin de aynı öyle. Devlet bu konuya el atsın. Kim olursa olsun, kim olursa olsun bunu yapan evine hapis atsın.
Vuruyor, devlet koruyor. Erkek vuruyor, devlet koruyor. Erkek vuruyor, devlet koruyor. Erkek vuruyor, devlet koruyor. Katilleri koruma, katilleri koruma,
Soracak.
Katillerden hesabı peşin soracak.